Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi çok güzel sizinle bir yazlık bir örnek yapacağız. Çok şık güzel bir örnek. Ben beğenerek yaptım arkadaşlar. Sizin de beğeneceğinizi umuyorum. Şöyle zincirimizi çekelim. Elinizde merserize olur, flash olur, flash ip olur. Ondan sonra koton olur. O iplerden arkadaşlar bundan çok güzel yazlık bir şeyler yapabilirsiniz. Pardon arkadaşlar. Aldım başımı gittim. <laughs> Tekrar başlayacağım. on bir tane yapacağım çünkü. Şey aklıma geldi. Şöyle bakın arkadaşlar, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane zincir çektim. Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altıncı zincirime şöyle çift kanat batıp içinden geçirdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı tane zincir çektim. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı zincirime şöyle çift kanat batıp içinden geçirdim. bir, iki, üç, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı zincirimi çektim. bir, iki, üç, dört, beş ve altıncı zincirimin içine batıp şöyle içinden kaydırıyorum. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, bir, iki, üç, dört, beş, altıncı zincirime battım ve içinden kaydırdım. Böyle arkadaşlar şu şekilde istediğiniz boya kadar yapalım. Örneğimizi kuralım. Şöyle biraz yaptım arkadaşlar. Şimdi buradan en son bunu yaptıktan sonra şuradan bir zincir çektim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir zincir çektim. Başını şöyle iki sefer doluyorum ve şöyle örneğimi döndürdüm. Bunun içine arkadaşlar iki, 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 pardon, iki sefer doluyoruz. Şöyle iki, iki.
Şu şekilde hepsini bir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir ve aynı yere tekrar dolduruyoruz. iki, üç, dört, beş zincir. dört tane daha yapıp şöyle hepsini topladım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Buradan arkadaşlar şimdi bir, iki, üç, dört, beşinci zincirime şöyle batıp sık iğnemi yaptım. bir, iki, üç, pardon arkadaşlar, dört, beş zincir çektim ve şöyle iki, iki sefer doladım ve buraya aynı işlemi tekrarlıyorum. Hepsini bir topladım. iki, üç, dört, beş. Hepsini topladım. bir, iki, üç, beş zincir. Aynı yere tekrar. Hepsini topluyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Şuradan bir, iki, üç, dört, beşinci zincirime şöyle sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tekrar şöyle doluyorum başını.
dört tane olduktan sonra kapatıyorum. Şu şekil bakın arkadaşlar, örneğimize şu şekil devam ediyoruz. Başa kadar. Şimdi şöyle geldik sona arkadaşlar. Burada da altı zincir çekiyorum ve şuradan şu şekilde sık iğneyi batıp buradan buraya bağlıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim ve şu şekilde bakın şöyle buranın içini trabzanla dolduruyorum. iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum ve şu iki kanada batıp şöyle arkadaşlar içinden kaydırıyorum ve bir zincir çekip şurayı dolduruyorum. Bakın altı zincirle. Şey trabzandan bir, iki, üç, dört, beş, altı ve buraya geçiyorum. Bakın arkadaşlar, ikili şeyim var, buraya geçiyorum. üç, dört, beş, altı. İpimi açayım biraz. altı tane doldurduktan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. Şu iki kanadı yakalıyorum ve şöyle içinden kaydırıyorum. Bir zincir çekip şimdi şurayı dolduruyorum. altı tane. üç, dört, beş, altı. Şöyle bakın arkadaşlar, şu şekilde hepsini dolduruyoruz. Hiç zincir çekmeden şu yuvama atlıyorum bakın.
dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. İkili kanadı tutuyorum. Şöyle içinden kaydırıyorum. Bir zincir çekip şimdi burayı dolduruyorum. üç, dört, beş, altı. Bu şekilde başa kadar geliyoruz arkadaşlar. Şöyle sona geldik arkadaşlar. Bakın şuraya şu şekil. Burada da başını üç sefer doluyorum. üç sefer. Bakın şöyle. Buradan şöyle zinciri üçüncü ya da dördüncü zincire de olabilir. Batıyorum. iki, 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 iki. Şu şekil trabzan yapıyorum büyük. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim ve iki sefer dolayarak şimdi şunun içini dolduruyoruz arkadaşlar. iki, iki. Hepsini topladım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aynı yeri tekrar <clears throat> kapattık. bir, iki, üç, dört, beş zincir ve şu iki araya sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş zincir ve tekrar şu yuvamızın içine dolduruyoruz. Kapattık. bir, iki, üç, dört, beş zincir ve bir, Şöyle yaparak başa kadar gidiyoruz. Şöyle arkadaşlar bakın. Şimdi şuraya da geldik. Burada da bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip şuradaki zincirimizin içine sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir zincir çektim ve döndüm. Tekrar şuradaki yuvalarımızın içine trabzan yapıyoruz. beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. İkili kanadı tutuyoruz şöyle ve içinden kaydırıyoruz. Bir zincir çekip tekrar burayı dolduruyoruz. iki, üç, dört, beş, altı ve şimdi buraya geçiyoruz arkadaşlar. üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. İkili kanadı şöyle tutup kaydırdım. Bir zincir çekip buraya geçiyoruz arkadaşlar. dört, beş, altı ve buraya atlıyoruz. Gördüğünüz gibi örneğimiz bir o şeyi iki sıradan oluşuyor. Bir orayı bir orayı bu şekilde devam ediyor. Çok güzel şık bir örnek oluyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bir, iki tarafı da bu şekilde, bu arkası önü. Şöyle hangisini tarafı kullanmak isterseniz ikisi tarafı da çok şık duruyor. Birazcık daha büyüteyim ben arkadaşlar, böyle büyüteyim. Ondan sonra görüşelim.
Şöyle arkadaşlar. Bakın çok güzel bir örnek oldu. Bundan her şey yapabilirsiniz. Yelek yapabilirsiniz. Atkı yapabilirsiniz. Şal yapabilirsiniz. Ondan sonra e, bluz yapabilirsiniz. Şöyle önü arkası da çok kullan, iki tarafta kullanılan güzel bir örnek arkadaşlar. Çok beğendim ben. Sizin de beğeneceğinizi umarak bunu paylaşmak istedim. Gayet güzel, şık bir örnek oldu. Evet arkadaşlar, ben elimden geldiği kadar anlattım. İnşallah e, anlatımımda, e, izlemde bir problem yoktur. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.